It's a debate that could go on tonight for hours, but we've already gone uh, well past our, our, our closing time. I, I'm in, uh, Mister Prime Minister, uh, we, I, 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 with apologies to Prime Minister Erdogan.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute.
Uh, well, you know,
Olmaz. One minute.
okay.
One minute.
The, but, but I'm gonna hold you to the one minute, please.
Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilesin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır. Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz. İsim de veririm. Merak edenleriniz vardır belki. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak, öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur. Bakınız burada bir gerçeği bir kenara atamayız. Ben şurada çok not aldım. Ama bu notların hepsini cevaplayacak fırsatım yok. Fakat ben buradan sadece size iki söz söyleyeceğim.
Uh, Prime Minister, we can't start, we can't start the debate again, please.
Bir, excuse me, bir, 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 excuse me, bir, sözümü kesmeyin.
We just don't have time. Uh,
Bir, Tevrat, Tevrat altıncı maddesinde der ki, Tevrat altıncı maddesinde der ki öldürmeyeceksin.
with, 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 with apologies, we really, we, we really do need to get people to dinner.
Burada öldürme var. İki, bakın bu da çok enteresan. Gilad Atzmon, İsrail barbarlığı zalimliğin de çok ötesinde bir şey. Bir Yahudi. Bunun yanında İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Avi Shlaim, İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor.
Prime, Prime Minister, I want to ask you, I want to ask you to defer to our, to our, to our host, to our host.
Haydut devlet vasfını kazandığını belirtiyor. Sana da çok teşekkür ediyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için de benim için de bundan böyle bundan böyle Davos bitmiştir.
Uh,
Daha Davos'a gelmem.
let me.
Bunu da böyle bilesin.
<laughs> So,
Siz konuşturmuyorsunuz. yirmi beş dakika konuştu, on iki dakika konuşturuyorsun. Olmaz.
Let me um, turn this over to our to our host, uh, Prime Minister. Do, do uh,
Sayın Başkan, kıymetli delegeler, Birleşmiş Milletler'in reforme edilmesi gerekir. Özellikle barışı koruma ve inşa faaliyetlerinin daha etkin hale getirilmesi konusunda Genel Sekreter Ban Ki-moon önderliğinde atılan adımları takdirle karşılıyoruz. Bununla birlikte uluslararası barış ve güvenliğin temininden sorumlu ana organ olan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi reforme edilmedikçe bu çabaların tam manasıyla amacına ulaşamayacağı açıktır. İşte bu sebeple biz dünya beşten büyüktür gerçeğini her fırsatta uluslararası kamuoyuna hatırlatıyoruz, hatırlatıyoruz. Zira Birinci Dünya Savaşı'nın şartları içerisinde yapılmış olan bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni bugün aynı şekilde yaşamamız mümkün değil. Bu beş ülkenin iki dudağının arasına dünyayı mahkum edemezsiniz. Ama şu anda dünya bu beş ülkenin iki dudağı arasına mahkum edilmiştir. Beş tane daimi üye, on beş tane geçici üye, böyle bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olamaz. Tüm dünyanın temsil edilmediği bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi adaleti tesis edemez. Bunun bir defa gözden geçirilmesi gerekir. Ve düşünebiliyor musunuz? Üç tane ülke Avrupa'dan, bir ülke Asya'dan, bir ülke Amerika, beş ülke. Peki dünyanın diğer ülkeleri ne olacak? Bunları bir kenara koyuyoruz. Biz diyoruz ki yirmi ülke mi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde olacak? Bunların hepsi daimi olsun. Dönerli olarak iki yılda bir bunlar değişebilir. Değiştirilsin. Ve hepsi de dünyayı temsil etmek üzere tüm dünya ülkeleri burada yerinde.
Ülkü denen nazlı gelin erde şan ister. Büyük devlet kurmak için büyük kan ister.
İşte Telafer. İşte Sincar. Ne oldu? Baktık ki olmuyor. Sincar'a bir operasyon, öbür tarafa bir operasyon, yaklaşık iki yüz on iki yüz yirmi tane teröristi orada hallettik.
Ve en önemli merkezlerini oralarda vurdu. Niye? Bu milletle oyun oynanmaz. Herkes bunu görecek. Dolayısıyla vakti saati geldiğinde ne yapacağımızı biz gayet iyi biliriz. Bir gece ansızın gelebiliriz.